Herşeyi sorgulamak marifet değil. Biraz da samimi ol, ihlaslı ol, takva sahibi ol. Biraz da bağlılığını güçlendir. Allah'a daha çok bağlan, davaya daha çok bağlan, cemaate daha çok bağlan. Bir insan samimi ise Allah onun ayağının kaymasına müsaade etmez. Biz Allah'ı merhametli biliyoruz. Allah öyledir. Nasıl biliyorsak öyledir. Madem ki bir insan ayağının kaymasına müsaade ediyor, demek ki o yıllardan beri öyledir. İnsan yıllarca gelmekle şeref kazanmaz. Takva ile şeref kazanır. Ben sende hiç takva görmedim. Ben senden bir gün gözyaşı görmedim. Ben sende hiç Allah sevgisi görmedim. Ben sende hep para sevgisi gördüm. Ben sende hep dünya sevgisi gördüm. Ben sende hiç bağlılık görmedim. 20 yıllık olsan ne olur, 30 yıllık olsan ne olur? Meseleye böyle bakarsanız doğru anlarsınız.